Played yesterday.
Don't listen to him. I told you.
Bro. Come on. Okay, dribbling.
Don't listen to him.
Dribbling.
I think I did the Zidane. You know this?
Allah Allah.
Var var bir Zidane hareketim var. Yaz oraya seksen dokuz.
Yeah, this thing. For that I will give myself seven.
Oğlum Sara koptu.
Kim bilir ne denedi abi antrenmanda, çok merak ettik ya.
Ama for a striker, you're good at defending, I would say.
Yes, yes.
Yeah.
Uh, I think seventy.
Oha.
Yes.
Yeah, agreed, boys?
Ya bu rating nasıl doksan?
Yeah.
İmkansız ya, defans yetmiş nasıl olabilir ya?
eighty-one. I think higher.
Fiziği fazladır.
ninety-two, bro.
Gavi seventy.
Gavi.
Physically.
Bu da eksi iki yemiştir. Eksi seksen yedi.
Oh my God.
Ercan yine iyi lan, seksen yedi.
Çok iyi bir şey değil mi? Çok iyi kart bu arada. Yani çıksın koy oynat.
Tamam, geçen sene çok iyi çok iyi oynadı çünkü normal.
Evet, neredeyse konulur yani kadroya.
Çıksın.
Bir de özel kartı gelir.
direkt, Direkt koyulur bu arada.
Hızı falan doksan iki hız.
Süper Lig kadrosu mu yap yapılır mı Ercan abi ya?
Yapılır.
Yani yapılır.
Yapılır gibi.
Rafa da doksan plus'tı galiba, doksan üç falan
Barış Alper'in kartı da çok iyi.